Mucizevi canlar, selamlar. Herkese bu muhteşem doğadan mucizeler aksın. Şimdi sizi kas testine davet ediyorum. Kas testiyle beraber bir bakalım bakalım. Bazı kodlamalarınız var mı? Sizin hayatınızda zorluk yaratan kodlamalarınız var mı? Bir değerlendirelim. Şimdi kas testi şuydu canlar. Bulunduğunuz yerde şimdi ayağa kalkın. Kuzeye doğru dönün. Önce bir kuzeyi bulmanızı bekleyelim. Ve ayakta bunu yapacağız. Gözlerimiz kapalı olacak, dizlerimiz gergin olacak. Bir soru sorduğumuzda beden kendiliğinden öne gidiyorsa cevabı evet demektir. Kendiliğinden geriye gidiyorsa cevabı hayır demektir. Bu kas testidir. Videolarımda çok fazla paylaşıyorum. Bulunduğumuz alanda sürekli manyetik akım var. Kuzey güney sürekli dönüyor. Doğru bir şey söylediğimizde bedende kaslar kasılır. Manyetik akıma kapılır. Öne doğru gideriz. Yalan söylediğimizde kaslar serbest kalır ve manyetik akıma kapılır. Geriye doğru gideriz. Bu da kas testiyle bilinçaltı inançlarımızı kolaylıkla görebilmenin kinesiyoloji bilim dalının alt dallarından biriydi. Bir yolu. Çok fazla da uyguluyorduk. Hadi bakalım. Şimdi bulunduğumuz yerde kuzeyi bulduk. Gözlerimizi kapattık. Önce bir testi test edelim. Sadece evet deyin. Dizleriniz gergin ve bedeninizin öne doğru gittiğini bir görün. Kendiliğinden oluyor bu. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Ve şimdi hayır deyin. Hayır dediğinizde bedeninizin geriye doğru gittiğinde de gördünüz. Evet dediğimiz öne gitmek, hayır dediğimiz arkaya gitmek. Tamam. Şimdi hepiniz sorun bakalım. Gözler kapalı, dizler gergin, zor değerlidir. Eğer öne gidiyorsanız bu evet demektir. Arkaya gidiyorsanız hayır demektir. Eğer öne gittiyseniz canlar, bizde zor değerlidir evet kodu varsa, bundan dolayı bilinçaltımızda hangi kayıtlar varsa, çünkü ona göre bir yaşamı hayatımıza çekiyoruz biz, bundan dolayı zor bir hayatımız oluyor. Ve bizim için değerli oluyor bu. Hep zorluklar üzerinden yaşamımızı kazanıyoruz. Parayı zor kazanıyoruz, ilişkilerde zorluk yaşıyoruz, iş hayatında zorluk yaşıyoruz, her alanda zorluk yaşıyoruz bu kodlamadan dolayı. Birkaç tane daha soralım. Hayat zordur. Yine kuzeye doğru döndünüz, gözlerinizi kapattınız. Hayat zordur. Öne doğru gidiyorsanız bu evet demek. Yaşam zorluklarla doludur. Bunu da test edin. Kolay değersizdir. Bunu da test edin. Çünkü bu bizim kolaylığı seçmemizi engelliyor canlar. Halbuki yaşamımızda kolaylığı seçtiğimizde, biz bunu seçersek, bilinçaltımızda ve hücrelerimizde o yayına gelirsek, kolayın değerli olduğu veya kolaylığı seçmenin alanına geçersek canlar, yaşamımızda kolaylıklar akıyor. Kimden ötürü? Bizden ötürü. Bizdeki frekanstan ve yayından ötürü.
Gördük mü şu an hayatınızdaki zorlukların en kök nedenlerini? Peki biz bu zor değerlidir kodunu nereden almış olabiliriz? Birçok yerden almış olabiliriz canlar. Atalardan direkt genetik aktarım olabilir. Kolektif bilinçten çekmiş olabiliriz, etraftan kopyalamış olabiliriz veya çoğunlukla çocukluktaki deneyimlerimizden yaşadığımız şeylerle bağlantılı olarak hayatın zor olduğuna, zorun önemli olduğuna, zorun değerli olduğuna, kolay olduğunda değersiz olduğuna karar vermiş olabiliriz. Yani birçok yerden bu kararlar bize gelebilir. Şimdi bunu görmek çok önemli. Sizde bu kodlamalar varken canlar kolay bir yaşamınız olamaz. O zaman hadi bakalım. Şimdi şunu yapacağım ben. Mucizevi Thetahealing tekniğiyle bunları hemen değiştireceğim sizde, bilinçaltınızda. Hemen değiştiğini göreceksiniz. Bir de üstüne bunları olumlu yönde hissetmenin, yani kolaylığı hissetmenin de yüklemelerini yapacağım size. Şimdi normalde sistem şöyle işliyor canlar. Biz neye inanırsak hayatımızda onu çekiyoruz. Bilinçaltımızda hangi kayıtlar varsa, çoğunlukla bu bilinçaltı kayıtlarımızın farkında değiliz. Bunları kas testiyle bakarak, görüp, fark edip dönüştürdüğümüzde o zaman dışarısı kendiliğinden değişiyor. Nasıl mı? Nasıllar Yaradan'ın işi, sistemin işi diyoruz her zaman için. Bize düşen kendimizi değiştirmek. Şimdi burada size böyle bir kapı açmış oluyoruz bu anlamda yaşamımızda kolaylık olması için. Yani bu kodlamalar değiştiğinde, bir de onun hislerini yüklediğimizde, hücrelerimizde de bu hisler aktif olduğunda o konuda kolaylık açılıyor. Ama şunu bilin, biz bu inanç değiştirme diyoruz biz buna. Yani bilinçaltı inançlarını değiştirme diyoruz canlar. Bunu yaptığımızda ve hisleri yüklediğimizde hayatımıza bir kolaylık açılır. Eğer ki o konuyla ilgili sizin bu zor yaşamla ilgili çok güçlü kökleriniz varsa, kök inançlarınız varsa, o zaman bunları tekrar hayatınızda açığa çıkartabilirsiniz. Yani tekrar bozabilirsiniz. Çünkü biz çok güçlü varlıklarız. O zaman biz deriz ki bununla ilgili bir resetleme gerekebilir. Yani alttaki kayıtları, kökleri bulup temizleme çalışmaları yapılabilir deriz. Bunları biz işte Thetahealing eğitimlerinin içeriğinde yapıyoruz. Kazma dediğimiz bir yöntem. Kökünü kazıdığınızdan sonra, kazıdıktan sonra olay %90 değişir. Yine tabii ki güçlü varlıklarız. Tekrar bunu açığa çıkarttırabiliriz ama sonrasında da kişi pozitif alanda kalmayı seçerse ve dönüşüm seçerse işimiz çok kolaylaşır. Aslında yaptığımız her şey canlar, siz dönüşümü seçtiğinizde açığa çıkar. Sadece sizin bu seçim yolculuğunuzda işinizi kolaylaştırır. Yoksa siz dönüşümü seçmiyorsanız istediğiniz tekniği uygulayın, hayatınız değişmez. Bunu önce sizin bir seçmeniz ve kararlı net olmanız gerekiyor canlar. Ucundan değil yani. Böyle ağzımızın ucundan söylemek de değil. Evet, gerçekten ben dönüşümü seçiyorum. Gerçekten ben kolaylığı seçiyorum alanına geçtiğinizde bu teknikler işinizi kolaylaştırır. O zaman bir dokunuş olur, bir inanç değiştirme veya bir his yüklemesi, boom, hayatınızda kolaylık açılır. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Yani illa ki her şeyde köken kazmak gerekmiyor. Ama ki dönüşüm olmuyorsa o zaman biz Thetahealing temel seviye eğitiminde, ileride derin kazmada işte hep bunları çalışıyoruz. Sistemin mantığını anlayın anlamında bu konuda da paylaşmak istedim size.
O zaman hadi bakalım olumsuz olanlarda, yani bu teste evet çıkanlarda hemen ben bilinçaltındaki o negatif inancı değiştireyim. Sizin izninizle tabii. İzin vermeden hiç kimseye çalışma yapmıyoruz canlar, izin almadan. Çünkü öbür türlü özgür iradesine girmiş oluruz. Öbür türlü o kişinin tekamülünü engellemiş oluruz. Tekamülüne müdahale etmiş oluruz. Öğrenmesi gereken şeyleri öğrenmeden dışarıdan bir müdahaleye maruz kalmış olur. Biz de bunu seçmiyoruz. Benim kendi bakış açım bu şekilde. İzin almadan hiç kimseden hiçbir çalışmayı yapmıyorum canlar. Çünkü katkı olduğunu düşünmüyorum. Dönüşüm olur mu? Olur ama özgür iradeye girmiş oluruz. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Şimdi az önce zor değerlidir. Evet çıkanlar var içinizde. Bu inancı bilinçaltınızdan şu an değiştirilmesini, bu inancın değiştirilmesini ister misiniz? Evet demeniz yeterli. Birkaç saniye bekleteceğim sizi bu programın çıkarılması için. Belirli bizim ritüellerimiz var. Theta Healing tekniğinde. Sizin bu zor değerlidir evet inancını şimdi zor değerlidir hayıra döndürelim mi? Tamam, buna da yine onay vermeniz yeterli. Peki, hayat zordur evet inancınızı hayat zordur hayıra döndürelim mi? Kolay değersizdir evet inancınızı kolay değersizdir hayıra döndürelim mi? Tamam, şimdi inançları değiştirdik. Bir de hisleri yükleyelim. O zaman kolaylığın yaradan tanımını ve yaradan perspektifini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu nasıl hissettiğinizi, bunun nasıl hissedildiğini, buna izinli olduğunuzu, bunun nasıl ve ne zaman olduğunu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu, kolay bir yaşamınızın olmasını, nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yine evet demeniz yeterli. Hayatın kolaylıkla size akmasının nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinize izinli olduğunuzu, doğuştan hakkınız olduğunu, nasıl ve ne zaman olduğunu bilmek ister misiniz? Kolaylıkla hayatınızı yaşamanın değerli olduğunu, bunun yaradan tanımını ve perspektifini, bunun nasıl hissedildiğini, mümkün ve güvenli olduğunu hak ettiğinizi bilmek ister misiniz? Yaşamınızda kolaylıkla mucizelerin açılmasının yaradan tanımını ve yaradan perspektifini, bunun nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Mutluluk, mutluluğun yaradan tanımını ve perspektifini, bunun mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz?
Size bu hisleri şu an tanıtıyoruz hücrelerinize canlar ve bu değişim dönüşüm şu an anda oluşmaya başladı. Şu an test ederseniz eğer hemen o bilinçaltınızda inançların değiştiğini göreceksiniz. Hadi bir test edelim. Şimdi az önce zor değerlidir evet diyenler, yani kas testinde evet çıkanlar zor değerlidir dediğinde artık hemen geriye geldiklerini görecekler. Hayat zordur evet çıkanlar kas testinde hayıra döndüğünü görecekler. Kolay değersizdir evet çıkanlar kas testinde artık geriye doğru geldiklerini görecekler. Çok şükür. Şimdi bunları değiştirdik. Hislerinizi de yükledik güzel güzel. Oh mis, temiz oldu. Bundan sonra yine siz lütfen pozitifte kalın. Lütfen yine zorluğu seçtiğiniz alanlarda bu durumu nasıl kolaylaştırabilirim? Burada nasıl kolaylığı seçebilirim? Yaşamımda kolaylık nasıl açığa çıkabilir? Alanından eyleme geçin canlar. Eylem de çok önemli. Sadece bilinçaltımızı değiştirmek yetmez. O konuda sizin olumlu yönde de eylemler ve hareketler yapmanız gerekiyor. Sizi de buna davet ediyorum. Bunu da yaptığınızda inanın illa köken kazmak zorunda değilsiniz. Tabii ki dönüşmüyorsa o zaman kazıyoruz biz. Ama siz pozitifi seçerseniz kolaylıkla hayatınızda kolaylık açılacak. Ben bunu seçtim yaşamımda. Bundan belli bir zaman önce. Daha önce daha zordu yaşamım. Çok şükür ben kolaylığı seçtiğimde her şey kolaylıkla yaşamımda akmaya başladı. Her şey çünkü bir şekilde bizim seçimimiz canlar. O zaman diyorum ki hadi bakalım kolaylığı seçin. Bunun için neler mümkün? Katkı olsun, mucizeler aksın.